Lojistik hakkında tüm bilinmesi gerekenler. Doğru lojistik firması tercihi nasıl yapılır? Lojistikte gümrük mevzuatlarının önemi. Gümrüklemede nelere dikkat edilmeli? Hepsi ve daha fazlasını lojistik firması sahibi Burak Üyüklü anlatacak. Şimdi Yaşama Dair'de.
Sevgili izleyiciler, Burak Üyüklü bizlerle, biliyorsunuz daha önce de kendilerini ağırlamış ve çok önemli bilgiler edinmiştik. Kendilerine birçok sorular hazırladık. Öncelikle nasılsınız?
Çok sağ olun. Sizleri gördük, iyi olduk. Sizler nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun Burak Bey, hoş geldiniz tekrardan.
Sağ olun, hoş bulduk.
Sizleri aramızda görmek bizleri mutlu ediyor tabii.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
Bir lojistik firması sahibisiniz. Ancak mesleğinizi biz biliyoruz.
Evet,
Seyircilerimize biraz açmak istiyoruz. Bize kendinizden ve mesleğinizden, firmanızdan bahseder misiniz?
tabii ki. İsmim Burak Üyüklü. Uluslararası lojistik yapıyoruz. Deniz yolu, hava yolu ve karayolu. Ee, Kıraç'ta bir serbest depomuz var. beş bin beş yüz metrekare bir serbest depomuz var. Bu serbest depodan da e, gümrüksüz e, ürünlerin ihracat ve ithalat yüklemelerini gerçekleştiriyoruz. E, böyle bir tedarik zincirimiz var. E, yurt içi nakliye alanında şu an için bir aksiyonumuz yok. Uluslararasında e, bahsettiğim şekilde aksiyon almaya gayret gösteriyoruz.
E, rekabet yoğun ama bayağı bir yoğun bir sektördesiniz. Tercih edilmek için neler yapıyorsunuz?
İstanbul'da kayıtlı yaklaşık e, sekiz bin dokuz bin tane uluslararası lojistik firma var. Siz de daha iyi bilirsiniz. Siz de sektördesiniz.
Yine profesyoneller yan yana.
Yayına geldik.
Evet.
Ben yine bilmeyen, soruları hazırlayan ve öğrenmeye çalışan kişi.
Evet. Estağfurullah.
Daha güzel değil mi öyle?
Emrah Bey çünkü o kadar bilgili ki bu soruları böyle tak tak cevaplayacak şimdi, şey, soracak size.
Öğrenmek daha güzel.
Evet. Şimdi burada tercih edilme sebeplerinin en başında güven ve sürdürülebilirlik geliyor. Sonrasında kaliteli hizmet geliyor. Ee, iyi bir operasyonel süreç geliyor. Ve biz e, firma olarak bunların hepsine vakıf bir firmayız. Kaliteli hizmet veriyoruz. Ee, en önemli nokta da bence şu. Biraz önce de sizlere bahsettiğim gibi e, takip.
Hı hı.
Çünkü çok değerli ürünler de taşıyoruz. Çok e, acil gitmesi gereken yükleri de taşıyoruz. Çok spesifik işler de yapıyoruz. Bunların hepsinde doğru iletişim bence her şeyden çok daha değerli. Biz şirket olarak e, bunlara öncelik veriyoruz nacizane. Ve zaten süreçte e, bunların akabinde doğru bir şekilde ilerliyor. Bunları size özetleyebilirim.
Ben de o zaman şeyi sormaya başlayayım artık. Hizmet alanları neler? Bir de biraz önce şey dediniz, yurt içi yok, yurt dışı diye var.
Evet.
Peki bu yurt dışı hangi ülkeler ya da sektöre bazlı değişiyor mu? Yani taşıma şekillerine göre değişiyor mu?
Tabii ki kısaca özetleyeyim ben size. üç yıllık bir firmayız. Sektörde on beş yirmi yıllık bir deneyimimiz, bir tecrübemiz var.
Burada güncel olarak biz taşıma modlarını e, ofiste ayırdık. Deniz yolu, hava yolu ve karayolu olarak. Karayolunda Almanya, Hollanda, Belçika, İsviçre, Fransa ve Fransa, İspanya, Portekiz hatlarına çalışan e, yıllık kiralık arabalarımız var. Bu arabalar komple kara güzergahında da gidiyor. Yani Bulgar Romen veya Bulgar Sırp diye tabir ettiğimiz komple kara güzergahında da gidiyor ve Avrupa'da da ortak gümrük yerlerinde e, gümrüklerini açtıktan sonra müşterilerimizin ürünlerini teslim ediyoruz. Ya da ikinci yol olarak Roro güzergahını kullanıyoruz. Pendik'ten Trieste'ye veya efendime söyleyeyim Pendik'ten Sete'ye gibi.
Ambar'dan.
E, orada da üç günlük bir e, Roro gemisinin bir transit süresi oluyor. Hı hı. Sonra tekrardan Avrupa'da bir Avrupalı çekerle son taşıma işlemlerini gerçekleştirip teslimatları sağlıyoruz. Deniz yoluna gelirsek, deniz yolu şirketimizin ana amiral noktalarından bir tanesi. Deniz yolunda en kuvvetli olduğumuz nokta Afrika. Afrika'nın her tarafında şirket olarak varız. Batı Afrika'da özellikle Sahra altında e, ticaretin daha e, yoğun olduğu yerde Senegal Dakar'da, Gine Konakri'de, Kamerun Douala'da, Benin Kotonu'da, e, Nijerya Lagos'ta haftalık depodan çıkışlarımız ve sevkiyatlarımız var.
Hı hı.
Maşallah.
Çok sağ olun.
Güzelmiş.
Vallahi nazar değmesin maşallah.
Bunların haricinde mevcut uzak doğu ithalatlarımız var. Çin ana limanlar, Hindistan ana limanlar, Japonya, e, Hindistan e, ve son olarak da e, Amerika ve Kanada'da özellikle makina, e, mobilya, tekstil ve gıda müşterilerimizden oluşturan bir Voltran'ımız var. Bu Voltran'dan da e, transit ticaret sevkiyatlarımız da oluyor. E, on çift sıfır diye adlandırdığımız normal ihracat yüklemelerimiz de oluyor. Deniz yolunda böyle bir tedarik zincirimiz var. Son olarak hava yoluna gelirsek, havada da e, ana hattımız Rusya. Rusya'da çok büyük projeler e, takip ediyoruz. Rusya'daki alıcılarımızın da büyük bir kısmı e, bizzat devletin kendisi oluyor. Bizzat devlet projeleri oluyor. Bunları elleştiriyoruz ve burada e, yani Emrah Bey daha hakimdir. Daha iyi e, konuya vakıf olduğunuz için söylüyorum nacizane. Hava yolu çok hızlı. E, hava yolundaki operasyonel sürecin bekleme lüksü asla yok. E, çünkü havada ödenen navlun yani nakliye bedelleri karanın, denizin çarpı on katı.
Taşıma bedeli. Senin anlayacağın şekilde.
Buradan bana Türkçe tercüme geliyor.
Şimdi senin söylediklerini biraz da buraya doğru çevirmemiz gerekiyor.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Kusura bakma.
Ben de buraya doğru yönlendireyim.
Taşı... Evet, navlun bedeli dedi, taşıma bedelleri oluyor.
Taşıma bedeli. Tamam.
Evet. Navlun eşittir nakliye hizmet bedeli. Öyle söyleyeyim.
Hizmet. Tamam. Öğreniyoruz.
Taşıma bedeli. Evet, evet. Hava yolundaki ilgili navlun e, yani taşıma bedellerinin fiyatları çarpı on katı, çarpı on beş katı olduğu için e, müşteri de buna göre bir hizmet almak istiyor haklı olarak da. Burada her türlü problemlerle karşılaşabiliyoruz. E, X bir havayolu şirketinin uçağı o gün geniş gövde gelmesi gerekirken dar gövde gelebiliyor.
Buna bağlı olarak X bir on ton, on beş ton, yirmi ton yüklediğimiz o günkü operasyonel şartlara göre sıkıntılar, zorluklar çekebiliyoruz. Ama ekibimiz oldukça tecrübeli, güvenilir ve sürekliliğe önem veren bir firma olduğu için bunları kendi içimizde halledebiliyoruz. Havada en yoğun olduğumuz bölge Rusya. Rusya'da çok ciddi projeler yapıyoruz söylediğim şekilde. Bunların haricinde yine uzak doğu konsol yüklemelerimiz oluyor hava yolunda. Ee, böyle bir tedarik zincirimiz var.
Şu anda bilgi bombardımanına
Yayılmış vaziyette.
Ben
maruz kaldığım için böyle matematiksel hareketler çıkıyordu belki kafamda. Görüyorsunuz burada çarpı x falan diye. Çok zor. Hatta bir ara e, e, Emrah'la şey konuştuk.
Estağfurullah.
E, proje kargo taşımacılığı.
taşımacılık. Aynen.
Anlattı ama ben tabii ki zorlandım. Bir daha bu proje kargo taşımacılığı ile ilgili bilgi alalım sizden.
Yine Burak Bey'e de sorarız.
Şimdi proje kargo taşımacılığı özellikle benim ve e, operasyon müdürümün bizzat e, kendisinin takip ettiği işler oluyor.
Hı hı.
Bu proje kargo taşımacılığında e, çok önemli e, projeler, çok önemli devlet işleri, e, çok niş işler oluyor. Burada deniz yolunda ve karayolunda bu işler daha çok gerçekleşiyor. Karayolunda e, bir trafonun yüklemesini sizlere örnek söyleyebilirim, örnek olarak anlatabilirim. E, bir seksen ton, yüz ton, yüz yirmi ton bir trafoyu,
Hacimli ürünler oluyor genelde ki birbirinin devamı olsun, sirkülasyonu olsan olduğu için o proje bazlı gidiyorlar herhalde.
evet, bir low bed tipi, yani normal e, tırın e, dorsesi değil de bir low bed tipi, yani daha fazla ağır tonajı kaldırabilen araçlara yükleme yapıp ona göre bir spanzet süreci, lashing süreci, branda sürecinde teknik operasyonel süreçteki arkadaşlarımızın koordineli iletişim halinde olarak bir takip süreci var ve e, çıkış gümrükleri, varış gümrükleri, operasyon süreci, takip, günlük konum bildirmeleri var. Karayolundaki süreçlerimiz böyle. Trafo oluyor, büyük e, rüzgar gülleri oluyor veya çok büyük yatlar, tekneler oluyor veya büyük endüstriyel makine tesisleri oluyor.
Hı hı.
İşte örnek vermek gerekirse bir makinenin genişliği altı buçuk metre, uzunluğu on bir metre boyunda çok büyük devasa tek bir adeti altmış ton, seksen ton bir makine oluyor.
Hı hı.
E, T B M makinesi diye bir makine var mesela, örnek verecek olursak. Çok büyük, çok devasa bir makine. E, bunlara örnek söyleyebilirim. Deniz yolunda da e, konteyner taşımacılığın haricinde e, bizzat geminin içerisine yükleme yaptığımız operasyonların e, tipine biz proje kargo olarak e, örnek e, sizlere verebilirim.
Hı hı.
Burada bulk kargo diye adlandırırız biz bunları. Örnek verecek olursak bir işte alçı üretim tesisinde Bir makine parçası, tek bir tonajı seksen beş ton, aynı şekilde doksan ton, işte çapı dört buçuk beş metre, uzunluğu kırk beş metre.
Hı hı.
Yani ciddi mühendislik gerektiren, ciddi tecrübe gerektiren işler. Biz bunları ekip olarak arkadaşlarımızla birlikte koordine halinde olarak bunları gerçekleştiriyoruz. Operasyonel süreçlerini sağlayabiliyoruz.
Bunun sebebi de şöyle, konteynerların belli bir kapasiteleri oluyor. Sallıyorum yirmi altı tona kadar taşıma yükümlülüğü var.
Evet.
Dolayısıyla bir seferde onu taşıyamazlar. Parça parça ve devam eden projeler bundan dolayı geliyor genelde.
Doğru.
Ee, bir de ben size şeyi sorayım. Üçüncü dünya ülkeleriyle alakalı transit işlemlerini nasıl yapıyorsunuz?
Üçüncü ülke e, transit taşımacılık e, şirketimizin uzmanlık alanlarından bir tanesi. Karayolunda, deniz yolunda, hava yolunda veya e, taşıma modlarını birleştirerek hava artı kara veya deniz artı kara yaparak e, tedarik zincirindeki süreci doğru bir şekilde kullanıp müşteri memnuniyetini sağlamak için elimizden geleni yapıyoruz. Öncelikli olarak Amerika'da bir uçak parçasını hava yoluyla getirip burada transit işlemlerini e, havalimanında gerçekleştirip karayolunda parsiyel yani parça yük taşımacılığı olarak e, biz bunu adlandırıyoruz. Öyle sizlere açıklayayım. E, karayoluyla Rusya'ya yollayabiliyoruz veya aynı şekilde Irak'a, Türk Cumhuriyetlerine yollayabiliyoruz. Karayolunda komple kara artı kara bir arabamız yapıyorsa bu konuya dikkat çekmek istiyorum. E, yıllık kiralık arabalarımızın bazılarında U B A K defteri var. Siz daha iyi bilirsiniz. Sent defteri.
Evet.
U B A K sent defteri üçüncü ülkelerden yük alıp başka ülkeye yük yükleyebilir anlamına gelmektedir. Türk plakalarda bu pek e, olmamaktadır. Çünkü Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı belli aylarda, belli dönemlerde bu belgeleri bizlere vermektedir. O yüzden sınırlı olduğu için biz de bunu daha etkin, daha verimli bir şekilde kullanmaya çalışıyoruz. Örnek verecek olursak Almanya'dan X bir ürünü alıp İran'a götürebiliyoruz. Veya işte Özbekistan'dan alıp Hollanda'ya, Belçika'ya götürebiliyoruz. Türkiye'den transit geçip e, ilgili süreçleri sonuna kadar takip edip müşteri memnuniyetini yakalamaya çalışıyoruz.
Şimdi bizim ülkemizin öyle bir konumu var ki biz
Evet.
Hı hı hı.
bildiğiniz köprüyüz. Gerçek anlamda köprüyüz. Hem Avrupa'ya hem Asya'ya.
Öyle.
Dolayısıyla yani bizim değerimiz çok fazla.
Doğru.
Lojistik anlamda da bunu değerlendirmek gerekiyor.
Doğru.
Ülkemize katkı anlamında. Üretmeden de para kazandırabiliriz ülkemize bu anlamda döviz için.
Evet. Evet, doğru söylüyorsunuz. Haklısınız.
Peki bu son zamanlardaki Rusya'daki krizdir, Süveyş kanalındaki problemler sizleri etkiledi mi? Ne durumdayız?
Bizleri e, genel olarak tedarik zincirini çok ciddi bir şekilde etkiledi. Tedarik zincirinde de en önemli halkalardan bir tanesi lojistik. Siz de hak verirsiniz ki.
Evet.
Burada e, Süveyş kanalındaki kriz e, oradaki mevcut konjektörde de bizlere yansıdı. Nasıl yansıdı? Navlun fiyatları arttı.
Hı hı.
Biraz önce söylediğimiz taşıma paraları,
üç bin beş
Geldi
ücretleri
yüz dört bin dolar olan taşıma bedelleri, nakliye bedelleri öyle
translate. Hı hı.
sekiz bin dolarlara çıktı.
söyleyeyim, yedi bin dolarlara, sekiz bin dolarlara, on bin dolarlara çıktı.
Benim de bu maşallah ağzımda eksik olmuyor ama maşallah yani bayağı bayağı
Evet.
Ama boş, ama boşa gidiyor işte.
yüksek.
Normalde zaten
İnanılmaz yüksek.
Evet.
dört bin dolara taşınıyordu ürün.
Hı hı.
Şu anda sekiz bine gidiyor.
Evet.
Değişen bir şey yok. Sadece işte oradaki yolun değişmesinden sebep ya da sürelerin uzamasından sebep bu tür ücretler arttı.
Doğru. Biz bu süreci nasıl yönlendirdik? Gürcü, Rus armatörlerle işbirliği sağlayarak Süveyş kanalından geçebilen armatörlerle anlaşmalar yapıp Süveyş'ten geçebilen deniz yolu konteyner taşımacılığı için aksiyonlar aldık ve aylık ortalama seksen T U, yüz T U gibi uzak doğu ithalatlarımız mevcut.
Hı.
Burada e, Süveyş kanalındaki probleme dönmek istiyorum. E, bu problemin sonucunda iki tane hat oluştu. Biri Afrika rutu üzerinden, diğeri de Süveyş üzerinden. Bunu bir e, birinci örnek olarak sizlere söylemek isterim. İkinci örnekte Rusya-Ukrayna krizi. Ee, Ukrayna'da çok ciddi projeler takip ediyoruz. Yeri geliyor bir alıcının Türkiye'de sekiz on tane göndericiden e, haftalık çıkışları oluyor. Operasyondaki arkadaşlara iletiyor. Diyor ki A firmasından on tır bana yükle. B firmasından bu hafta sekiz tane yükle. Order order bizlere iletiyor. Arkadaşlar da ona göre aksiyon alıyor. Biz Ukrayna'da boşaltım yaptıktan sonra dönemeyen tırlar gördük. Çok açık konuşuyorum. Ee, bombalanan araçlarımız oldu. Yani burada bu süreçler gerçekten çok zor. Vefat eden e, şoför abilerimiz oldu.
Allah rahmet eylesin.
Yani Allah razı olsun. Lojistik e, insanlar dışarıdan bakıyor. E, işte çok kolay, işte herkesin yapabileceği bir iş ama inanın böyle zorlukları da var. E, çünkü arka planda e, şoförleri de hep anlamak lazım. Ben ofisteki arkadaşlara da hep bunu söylüyorum. E, örnek vermek olursa. E, ama gerçekten çok zor bir süreçti. Bunu e, sizlere örnek olarak söyleyebilirim. Dünyada bu tip süreçler yaşanıyor. Bundan sonra da yaşanmaya devam edecek. Ama uluslararası lojistikte e, dünya dinamiğine ne kadar ayak uydurabilirseniz o kadar hayatta kalırsınız. Benim mottom bu. Bunu da ekip arkadaşlarıma aşılamaya çalışıyorum. E, bunları size örnekler olarak söyleyebilirim.
Hı hı.
Aslında çok sorularımız vardı ama zamanımız doldu yine klasik. Ama ben sizi tekrardan davet etmek istiyorum. Şöyle bir sorum vardı tercihle alakalı. Onu ben şöyle değiştireceğim sürem kalmadığı için.
Tabii. Tabii tabii tabii.
O kadar çok bilgili bir firma ve donanımlı bir firmasınız ki tercih edilen değil tercih eden olduğunuzu biliyorum ve bunu söyleyerek de size teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Ee, yayına konuk ettiğiniz için çok mutlu oldum.
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz biz de.
Ee, inşallah tekrardan görüşmek üzere diyorum.
Sağ olun.
Çok sağ olun.